Duyamıyorum. Okey.
Çok teşekkür ediyoruz. Harika bir dans performansıydı. Sevgiyle uğurluyoruz.
Üç numara geri al tekneni. Üç numara geri. Üç geri. Beş geri, altı geri.
Senin
Tamam. Beş geri, kırk beş numara, beş, altı geri. Beş numara kırk.
Gönderiyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz sevgili Umut'u. Değerli ailemize de çok teşekkür ediyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On. Uza! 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 Harikayız Uza! Öndeyiz! Bas! Bas! Uza! Uza harikayız! Bas! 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 Bravo! Çok iyisin! Bas! Bas! Çok iyiyiz bas! Bas! Uza! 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 Hadi! Uza! Harikayız bas! Bas! Hadi öndeyiz bas! Bas bizde! Bizde bas! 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 Hadi! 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 Patla! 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 Hadi! Dur! Kazandık! Kazandık! Harikasın!
Tamam,
Süper! Düşüyorum.
Harikaydınız, elinize sağlık. Yorulmadık.
Kupa bizim.
Küreğimi istiyorum ha. Çok başa baş. Çok başa baş. Herkes
Hiç bakmadım. Hiç bakmadım.
Nereye yanaşıyoruz? Abi şu üç tarafa. Bura dört numara abi. Şurada değil mi? Abi biz yanlış yere giriyoruz.
Ya inelim de nereden iniyorsun?
Tamam ama. Aman.
Bravo takım! Bravo! Bravo!
Yok dedik size ama. Şampiyon ekip böyle yorulur mu ya? Hadi.
Biz bir daha biz bir tur daha atıp geliyoruz.
Hadi şampiyon.
Hazır. Hazır. Haydi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.